Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Geri dönüşüm oyunu oynayacağız da. Birazdan oyunun ismini görürsünüz. Uzun zamandır video gelmedi. Bilgisayarım bozulmuştu. Shorts videosundan gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok. O sorunu çözdüm. Artı oyun oynayacak ve video çekebilecek bir kişi daha buldum. İsmi Serdar, buradan izliyorsa ona da selam olsun. Onunla video çekmeye başlarız yakın zamanda. Bir ay sonra o da şeye gidecek, askere gidecek. Bir ay kadar çekeriz ondan sonra. Bir altı ay yedi ay o, o yok. Onun yokluğunda da tek başıma yine devam ederim. Siz iki üç kişilik oynanacak oyunları yazın yorumlara. Bir beraber oynarız biz onunla. Videoya geçeceğiz şimdi. Bilgisayarım bozulmuş, güç kaynağından sorun varmış. Onu yapıldı. Hazır gitmişken bir bakım falan yaptırdım. Geldi şimdi. Garantiden garanti ödedi. Benimle alakalı yok. Vatandan aldım bir şey. Vatan şey yaptı. Bana para çık, ben para vermedim. Onların hatası çünkü. İşte oyunun ismi R C Sim. Steam'den var. Öbürsünüz oyunun sesini açmam lazım. Şöyle yirmi yapalım. Oyunun sesi çünkü çok fazla. Ben sesi de vereyim size oyunun sesini. Oyunu başlatma başlayalım. Oyunun ismi bu. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Ben biraz oynadım. Oynuyordum ben. Video dışında falan. Gerçi oyunun sesi bakayım. Bir otuz yapalım şimdilik. O biraz aşağı. Heh, geldi. Oyun böyle bir oyun. Makinelerimiz var. Bunları tek tek satın alıyorsunuz. Göstereyim birazdan. Bu e, metal parçalama makinesi, bu cam makinesi, bu odun makinesi, bu metal, bu kağıt parçalama makinesi. Geri dönüşüm dediğimiz oyun gibi. Burada mesela plastik, kağıt, bunları satıyoruz, bunları üretiyoruz. Mağazadan görüyorsunuz işte bunlar. Bunu almamız için üç bin iki yüz lira lazım. Onu yaparız üç bin iki yüz. Yapmayız. Onun için para biriktiriyoruz artık. Artık teklif ona teklif alıyoruz. Teklif veriyoruz. Mesela iki yüz diyor ya. He, yok. Bunlar niye çıkmıyor? He, bende para yok.
Ben iş almışım. İşe gidelim. Parçalayalım. Bir, biraz yapalım. Beğenirseniz devam ederiz. Bu seri gelip güzel oyun, beğendim ama. Böyle bir kamyonetimiz var. Bununla geliyoruz. Şu kapakları biz açıyoruz. Şurayı topluyoruz. Çöp poşetini topluyoruz. Dışarıyı toplayalım. Yavaş koşma yok. Hızlı koşma var. Dolmuş dedi çöp kutusu. Şu şunu şu taşıyoruz. Artık şöyle çöp poşetini. Şöyle toplayalım gene. Bunları toplayamıyoruz. Bunları elimizle taşımak zorundayız. Poşeti al koyamıyoruz maalesef. Kosagova da öyle şekilde. O yüzden ben şöyle yapıyorum. Buraya götürelim. Demir boru şöyle şunu atalım. Çekmece. Hı hı, topluyoruz işte böyle. Dediğim gibi bilgisayar bozulduğuna video gelmedi. Yoksa ben de atacaktım. Elimde de video kalmamış. Bakayım hani video yükleyecektim. Daha doğrusu hani video çekme vaktim de olmadıydı. Hiç video çekeyim oyun oynayayım diye denedim, açılmadı bilgisayar. Elektrik gelmedi bilgisayar kasaya. Elektrik gelmeyince hemen ben de götürdüm o salı günü vatana. Söktüler parçayı, topladı, gönderdik garantiye. üç haftada geldi. Ben tabi o sıra bilgisayarı biraz <laughs> özlediydim, ondan oynadım. Ama dediğim gibi yani videolar gelmeye devam edecek. Shortslarına geri döneriz. Sıkıştır. Böyle kapatıyoruz arabayı. Tamam, gidebiliriz. Burada bir tane çalışan aldım ben. İsmi Curves Copper. Bunu ayrıştırıcılara, atıkları ayrıştıracağız şimdilik. Ee, bir şey demenize gerek yok. Kapıyı açtığınız zaman otomatik kendisi geliyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Mesela buradan alıyorsunuz, buraya koyuyorsunuz. Bu platform çalışıyor. Buraya gidiyor. Ayrıştırıcıyı da buraya ayır, ayırıyoruz. Hangisini? Ne olduğunu ayırıyoruz. Mesela çöp poşetlerini orada çözüyoruz. Orada çözülüyor.
Hatta ben ben yapayım bu ilkini. Sen indir dur, ben şöyle geçeyim. Hep sen mi yapacağım? Bir kere de biz yaparız. Göstermek için ben yapacağım, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar böyle. Bunu göstereyim nereye açacağımızı. Böyle. Şimdi böyle bitti. Böyle hemen burada bekliyor. Kapıyı kapatmamış, biz kapatırız hemen. Buradan böyle taşıyorsunuz. Sarı renklerine göre götürebilirsiniz. Mesela bu şey. Metal değil ya. Metal metal. Böyle metal. Bak bu cam. Yeşil cam. Yeşil cam. Buradan komut veriyoruz mesela. Mesela kırk üç kilo çıkmış. Buradan hemen yazıyoruz. kırk üç. Buraya geliyoruz. Sonra çalıştırıyoruz. Makine çalışmaya başlıyor. Üretiyor. Buradan buna da aynı şekilde yedi. Buradan yedi yazıyoruz. Gönder diyorsun. Çalıştır diyorsun. Çalışıyor. Üretiyorsun. Sonra satıyoruz. Ama bana şu an kağıt lazım. elli dört tane. sekiz tane elimde var. elli dört tane daha varmış lazım bana. Sipariş aldım da vereceğim ondan. sekiz tanesini vermişim, elli dört tane yapmış bak, görüyor musun? Eksik var. Mavi işte. Bu altı.
Altı buçuk diyor. Yuvarlak yok, direkt altı yani. Küsurat, küsurat almıyorsun. Almıyor yani. Bakın metali bayağı ürettik. Şuradan palet alıyoruz, buradan palet koyuyoruz şöyle. İki palet sığar. Hepsini ben paletleri takıyorum önce. Dağıtıyorum. Şu neden gelip geçerken rahatlatsın ya bize. İşte ise. Yani farklı olsa bile aynı şeye koyamıyoruz diye biliyorum. Bir dakika deneyelim. Ya. Paketledik mesela. Burada bizim araba var. Transpalet. Patronun arabası yani bizim araba. Dönüyoruz. Dönüyoruz. Yanaşıyoruz. Basıyoruz. Sol tıka. Yiyoruz. Böyle. İstediğimiz yere koyabiliyoruz ya. Yani belki ben bunları büyüttüm. Ondan böyle büyük gözüküyor. Oyunun sesi biraz az geldi bana nedense. Şöyle bir kırk dörde çekeyim. Tabii ses inşallah size benim ses geliyordur inşallah. Şurada içelim. Bakın böyle şöyle koyuyoruz. Değil mi? Keyfimize göre. Şu şöyle yapalım, şunun yanına koyalım. Aynı.
Şurada fenerimiz var. Ofisimize girdik. Açtık bilgisayarımızı. Yani sipariş dedik. Alınan dedik. Daha veremiyoruz. Bekleyen dedik. Sipariş. Aslında plastik satabiliriz. Güzel paraya gidebilir. De. Bende kaç tane var plastik? Plastik. Bir tane var. Gerek yok. Kağıt kaç taneymiş? on dört. Kağıt satamam şu an. Biriktirmek zorundayız. altı tane talaş varmış. E, en fazla para vereni satmayın. Burada. En fazla yedi vardır. Ne satıyorsunuz o yüzden? Şu an metal. Metal kırk üç tane mesela. altı dolar diyor. En fazla bu kadara gider lan bu. beş dolar diyor, çok düşük veriyorlar. Metallerden düşük ya. Bakalım atık teklifler edeceğiz. Pazarlık yapabiliyoruz mesela. Dayı bana yüz dolar verir misin? Güzel fiyat anlaştık. Anlaştınız. Anlaştık. Çıkıyoruz buradan. Ben kamyona biniyorum. Eleman ben hemen geliyorum. Sen göz kulak ol. Kimse sokma buraya. İnşaata geldik bu sefer hayret. Orada resimlerde görüyorsunuz hani nerede olduğu. İnşaat olduğu için ben inşaatı getirdim. İnşaatlara gidebiliyoruz. Çok şey var. Buradan başlayalım. Büyük malzeme şunu atalım. Mesela buraya kilitli değil, açık. Harbiden kit, ne kilitliyse anahtar şey lazım oluyor. Eşyalar lazım oluyor. Şöyle çıkardığımda eşyaları atayım, unuturuz unuturuz. Unutmamız imkansız da hani görmeyiz. İki saat orada dururuz. Dur. Şuradan eksikler vardı. Alamadığımız şeyler vardı.
Kola şişelere. Bak şimdi ayrıştırıcıyı biz yapmayacağız. Elemana yaptırtırırız. Böyle akşam oldu mu se- ses değişiyor bakın. Bak o sol üstte yazıyor bölge bilgileri diye. Oradan görüyoruz hani ne var inşaatta ne yok. Mesela plastik, kağıt, odun varmış. Cam yok. İyi yanı da kötü var, kötü yanı da var. Ha, bize kağıt lazım. Mesela kağıt beş kilo diyor. İnşallah tamamla yani böyle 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 kağıt yapmam lazım. Ben şöyle fenerimi yakayım. Şöyle kağıt de. Soru üzgünüm demek. Neye üzgünsün? İnşaatı terk et. İnşaatı terk et, terk et, terk et. İnşaatı terk et. İnşaatı terk et. Hadi basın gidelim. Hadi eleman çalış. İndir hemen, indir, hemen indir de gidelim. Yatalım uyuyalım. Yarın tatil ilan ediyorum ama değilsin işçi. Üzgün. Geç saate kadar çalıştığımız için bugün sana izin verdim.
Bitti mi bak. Bunu diyorum ki atıkları ayrıştıracağım. Bu iş bak şimdi ben ne yaptım işte bu gidecek bak. Nereden çıkacak? Oraya gidiyor, oradan yapıyor. Ve eleman daha hızlı yapıyor bak. Bak. Bak hemen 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 gitti. Allah hemen şap kaptım gibi gidiyorum. Az ya bu sefer. Şak diye gidiyorum. Ne altı demiş. Bu sefer bir çıkmış. Yapacak bir şey yok. Bunun kaç çıkmış? elli iki. Hey görün, görün indireyim. Bundan beş mi çıktı? Ama altı yaz ya. Bir şey olmaz. Ondan bir tane çıkacak. Ondan beş tane çıkacak. Ondan elli iki tane çıkacak. Ya da çıkmaz. Palette şimdi iki ara geçireceğim bak bizi izle. Tek palete düşüreceğim. Şeyi buraya koyacağım.
İşte böyle arkadaşlar, bunu böyle yapıyorsunuz. Sabaha kadar bu böyle gider. Ürünleri satalım, sonra videoyu bitirelim gari. elli üç dedi. Ne bu, plastik mi? Nasıl değil lan, dur. Siparişte plastik elli üç tane var. Pazarlık de beş yüz de beş yüz dolar alan açtık, hemen beş yüze sattım. beş tane de kalmış. beş tane de buraya sat. Kağıt on dokuz tane satılmayacak. Odun bir tane biliyorsunuz. Odun satılsın. Cam yok. Metal yok. Neyse arkadaşlar, bunu bu kadar yeter. Kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yakında yeni senaryolar, yeni videolara başlayacağım. Dediğim gibi. Kanalıma abone olmayı, ka-, videoma like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Video ne zaman gelir? Ne zaman atarım bilmiyorum. Şaka şaka. Bugün beş Mayıs, altı Mayıs'ta gelecek. on yedi Mayıs benim doğum günüm olduğu için on sekiz Mayıs, yani pazar, o gün, o hani o pazar, o hafta sonu ben video çekemeyeceğim. Pazartesi video gelmesi zor. Ayın yirmi, yirmisinde video gelir. Gene on yedisinde yok. Çekemem. On üçünde belki haftaya video, video gelir. Ondan sonra yirmisinde. Artık günleri değiştirmiyor. Salı günleri gelecek video. Bye bye.